Gününde anneme neler alınmış bakalım. Öncelikle böyle bir tane balon alınmış. Böyle iki tane kurdele. Biz onun sınıfa gittiğimizde böyle bir an böyle balonları serpiştirdiler böyle. Konfeti patlattılar. Sonra hediyeleri bir an böyle annemin eline sıkıştırdılar. Ama geçen sene daha çok hediye vardı. Böyle bildiğin koridorumuzu dolduracak kadar. Burada uçmuyor. Böyle gri bir şey. Sonra böyle mavi çıkarmışlar, benim en sevdiğim renk. Burada da şöyle yazıyor. Bilge hocam, sizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız ve iyi ki bizim hocamızsınız. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun yazıyor. Böyle üçlü. Sonra böyle sarı çiçek almışlar. Bakın böyle beyaz şey var. İki tane güzel bir şey geliyor. Şöyle. Tanesi böyle bir şey. İçinde mektup da var. Bunda mektup vardı ama mektubunu atmış annem. Şöyle çok güzel bir çanta ve şey almış. Böyle tüylü bir tane. Kokusu berbat olan bir çanta almış. Ama tüyü çok güzel. Şöyle açıyorsunuz. İçi böyle küçük arkadaşlar ve siyah. Ama tüylü olmasına çok bayıldım. Bu da böyle arkadaşlar, altın ama gerçek değil. Ama büyük. Mektupta da şöyle yazıyor. Bilge hocam, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki bizim öğretmenimizsiniz. Sizi çok seviyoruz. Ve son olarak bir kupa. Annem de çok istiyordu böyle okula kupa götürmek, kendi kupası olması. Artık böyle bunu götüreceğim dedi okula. Çok güzel. Böyle bir kupa. Evet arkadaşlar, bugün de böyle güzel şeyler açarak şey yaptık. Diğer videomuzda muhtemelen size oyun oynatacağım. Bir sürü 3 tane oyun falan göstereceğim galiba size. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.